Merhabalar, ben Doktor Osman Çelik, üroloji uzmanı ve cinsel terapistim. Bugün Ordu Denge Klinik'ten bu yayını yapıyoruz. Size bugün mesane kanserinden bahsedeceğim. Ürolojinin en sık görülen ikinci kanseri. Daha önce prostat kanseri ile ilgili bir video çekmiştik. Bu da bizim ürolojide olarak en yaygın gördüğümüz ikinci kanseri. Aslına bakarsanız son yıllarda mesane kanserinin görülme sıklığı üstlere doğru gidiyor yavaş yavaş. Bunun nedeni sigara kullanımının artması, sigaraların çeşidinin değişmesi olabilir. Bununla ilgili araştırmalar var ama gitgide mesane kanserini daha sık görmeye başlıyoruz. Demin de aslında spoiler verdim. Mesane kanseri demek sigara demek. İki tane bilinen en önemli nedeni var. Bir tanesi gıda boyaları. Bu gıdalar veya sanayide kullanılan boyalar. İkincisi de sigara. Bizim klinik pratiğimizde sigara içmemiş ve mesane kanserine yakalanmış hasta ben kendi meslek hayatımda çok görmedim. Direkt sigara ile ilintili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu mesane kanseri nasıl oluyor? Yine e, deneyim, klinik deneyimden bir on yıl on beş yıl sigara içmiş bir bireyde yavaş yavaş mesanede, mukozada değişiklikler, zarında değişiklikler meydana geliyor ve yıllar içerisinde mesanede bir kanserleşme meydana geliyor. Şimdi burada önemli bir nokta var. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Hasta on beş yıl sigara içti, bıraktı. Bize belki otuz yıl sonra, sigarayı bıraktıktan otuz yıl sonra mesane kanseri olarak gelebiliyor. Yani bir sigara içmenin bırakıldıktan on yıl sonra akciğer kapasitesi, diğer akciğer kanseri gibi riskleri azaltmasına rağmen sigara içiminin on yıl içtiniz, on beş yıl içtiniz, ondan sonrasında bıraksanız da sizin peşinizi mesane kanseri maalesef bırakmıyor. Nasıl geliyorlar kliniğe? Eğer elli yaşını geçmiş sigara içen bir adam varsa, idrarında bir kanama meydana geliyorsa biz kliniğe girdiğinden itibaren biz ona diyoruz ki senin mesane kanserin olabilir. Bunu en azından olmadığını ispatlamamız lazım. Çünkü elli yaş üstü erkek sigara içiyorsa ve ağrısız idrarda kanama varsa bu bizim için mesane kanseridir ve bunu kanıtlamamız gerekiyor. Geliyor hasta, idrarındaki kanı görüyoruz, tahliller yapıyoruz, ultrasonla bakıyoruz. Eğer mesane tümörü büyükse, bir santimin üzerindeyse ultrasonla direkt tanısını koyabiliyor. O zaman ekstra bir işleme gerek kalmıyor. Mesanede karnabahar gibi, bir mantar gibi bir büyüme, saplı bir büyüme. Bu şekilde tespit ediyoruz. Bu aşamadan sonra ne yapmamız gerekiyor? Biz tanıyı koyar koymaz mesane tümörünü tedavi etmemiz gerekiyor. Çünkü biraz hızlı ilerleyebiliyor. Kanama nedeniyle daha sıkıntılı şeylere neden olabiliyor. Biz tanıyı koyar koymaz hastaya diyoruz ki biz bunu acilen ameliyat etmemiz lazım. Şimdi ameliyat ilk tanısını koyduğumuzda ultrasonla veya sistoskopi ile, ondan birazdan bahsedeceğim, bir ameliyat yapmamız gerekiyor. Bu ameliyat genelde kapalı ameliyat dediğimiz herhangi bir kesi, dikiş olmadan penisten içeri girerek tümörü direkt görüp enerji sistemlerini kullanarak tümörü kazıyarak çıkarıyoruz. Şimdi bu işleme biz endoskopi diyoruz, mesane endoskopisi diyoruz. Bu endoskopiyi ameliyattan ziyade öncesinde tanı koymak için de kullanabiliyoruz. Diyelim ki tümör yarım santimin altında. Biz ultrasonla tespit edemedik ama bütün bulgular mesane kanserine işaret ediyor. O zaman da tanıya koyabilmek için mesane endoskopisi, sistoskopi yapıyoruz. Sistoskopi esnasında İstersek hastayı anestezi altında yapabiliriz, istersek lokal anestezi altında yapabiliriz. Eğer anestezi altında yaparsak şöyle bir avantajı oluyor. Tümörü görürsek hasta anestezi altında olduğu için aynı esnada da hem tanısını hem tedavisini halletmiş oluyoruz. Şimdi hikaye burada bitmiyor ama maalesef bu hastaların biraz yolculuğu uzun. Tanıyı koyduk, tümörü kazıdık, patolojiye gönderiyoruz ve çok büyük bir olasılıkla yüzeyel mesane kanseri geliyor. Yani bunların yüzde yetmiş sekseni ilk bize başvuruda yüzeyel mesane kanseri dediğimiz daha derin yerlere gitmemiş, mesanenin daha derin duvarlarına gitmemiş, vücudun herhangi bir yerine yayılmamış vaziyette bize geliyor. Biz bunu kazıyoruz. Sonrasında bu hastaların yaklaşık beş yıl boyunca neredeyse düzenli sistoskopi kontrolleri yapılması gerekiyor. Bu ne demek? Hastayı ben ameliyat ediyorum. Patolojisi çıkıyor. Yüzeyel mesane kanseri tanısını koyuyorum. Bundan sonra hastayı her üç ayda bir mesane endoskopisi yapmamız gerekiyor. Bunu özellikle vurguluyorum çünkü bu hastalar bu ameliyattan sonra mesane kontrollerini, sistoskopilerini çok yaygın olarak aksatıyorlar. Bu aksatma bizi tümörü bir sonrakinde daha derine inmiş, daha büyümüş olarak karşılaşmamıza neden oluyor. Çünkü mesane tümörü gerçekten çok sık tekrarlayan bir tümör. Neredeyse yüzde elli oranında tekrarlıyor. Hastanın ameliyatından sonra bir yıl içerisinde biz bir daha tümörle karşılaşıyoruz çoğu zaman. O yüzden bu üç aylık kontrolleri sıkı sıkıya tembihliyoruz hastalara. Buradan da ben e, bizi izleyen mesane kanseri hastaları varsa özellikle altını çiziyorum. üç aylık sistoskopi kontrollerinizi aksatmayın. Kontrolleri yapıyoruz. Diyelim ki bir daha tümör çıktı. Yine yüzeyel olduğunu düşünüyoruz. Yine ameliyatla onu kazıyoruz. Eğer bir yıl içerisinde üçten dörtten fazla tekrar oluyorsa veya ilk bakışta tümör üç santimden büyükse veya mesanenin her tarafında yaygın bir tümör varsa biz bunu artık orta ve yüksek riskli hastalık diyoruz. Ve bu ameliyata ilave mesane içine bazı ilaçlar uygulayarak ilave tedaviler yapıyoruz. Ameliyatı yaptık. Hastanın yüksek riskli olduğunu düşündük. O zaman iki tür tedavimiz var. Bir tanesi mesane içerisine sondayla bir kemoterapetik ilaç veriyoruz ve mesane kemoterapisi yapıyoruz. İntravezikal kemoterapi yapıyoruz. İkinci bir seçeneğimiz de immünoterapi. Mesane içine tüberküloz mikrobunun aşısını, B C G aşısını uyguluyoruz yine sondayla ve bu şekilde takip ediyoruz. Bu iki tedavi bu hastalığın ilerlemesini ve sık tekrarlamasını engellemek amacıyla yapılıyor. Şimdi hasta geldi, yüksek riskli hastalığı vardı, B C G'sini yaptık, kemoterapisini yaptık. Bunlara rağmen hastalığı seyrinde yine ilerleme oldu. Mesanenin kas duvarındaki kas kitlesine ilerlediğini tespit ettik. O zaman bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bu aşamada ne yapıyoruz? Bu aşamada hastanın mesanesini, böbrekle mesane arasındaki üreter dediğimiz kanalın bir kısmını, prostatını, kadınsa vajeninin bir kısmını çıkarıyoruz. Bu ameliyatın da radikal sistektomi.
Sonra radikal sistektomi yaptıktan sonra bu hastaya yeni bir mesane gerekiyor ve ona da bağırsaktan bir yeni mesane yapıyoruz. Neobladder yapıyoruz. Bu şekilde hayatını devam ettiriyor. Eğer bunları yaptık, hastanın metastazı varsa maalesef bir de üzerine kemoterapi eklememiz gerekiyor. Şimdi daha önceki prostat kanseri videosunda bahsettim. Prostat kanseri öldürücülüğü biraz düşük bir kanser ama mesane kanseri maalesef öyle değil. Bizim radikal sistektomi yaptığımız hastalar, yani genelde de radikal sistektomiye şu şekilde gidiyoruz. Takiplerin düzenli gelmeyen hastalar veya bütün semptomlarına rağmen, o idrarda kanamalarına rağmen bize çok geç, geç gelmiş hastalarda genelde radikal sistektomiye gidiyoruz. Onun dışında erken bulguyla bize gelen, düzenli kontrolünü yaptıran hastalarımızda radikal sistektomiye gidiş son yıllarda giderek azalıyor. O yüzden mesane kanserinin öldürücülüğünü azaltmanın tek yolu düzenli doktor kontrolünün. Yani üroloğunuza düzenli olarak gideceksiniz. Ne diyorsa, nasıl bir yol çiziyorsa onu aksatmadan yapacaksınız. Bunu aksattığınız zaman radikal sistektomiye, kemoterapiye davetiye çıkarmış oluyorsunuz. Şimdi mesane kanseri hastalarına son bir mesajım var burada veya yakınlarında bir mesane kanseri hastası olana. İlk idrarda kanamayı gördüğünüz zaman ağrı olmasa da, herhangi başka bir şikayet yapmasa, idrarınızda bir kan gördüğünüz zaman muhakkak ilk gideceğiniz şey evvelsi sabah, hatta aynı gün bir üroloğa gidip ultrason yaptırmak. Ameliyat oldunuz, doktorunuz size üç ayda bir kontrolü gelecek dediği anda altı aya çıkarmayın kendiliğinizden veya yıla çıkarmayın. Bunlara çok sık karşılaştığımız için özellikle vurguluyorum. O üç aylık kontrole düzenli gidin. Bunların hepsinin o üç aylık kontrolünün bir mantığı var. Radikal sistektomi ameliyatı gerçekten hayat konforunu bozan bir ameliyat. Şu anda ondan sonrasında bir sürü komplikasyon çıkma ihtimali var. Hastalığı oraya taşımadan öncesinde daha küçükken kontrol altında tutabileceğimiz seviyedeyken o seviyede tedavi etmeye devam edelim. Bunun da dediğim gibi en büyük nedeni kontrolün aksatılması. Bunu aksatmayalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımızı desteklemek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler diliyorum.